Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle balıklarımın videosunu çekeceğim. Kısa çekeceğim. Yemleri azalmış. Yeni yem çıkartacağım. Bu yemini verip. Bir dakika. Kırmızı yemden vereceğim. Eğer kırmızı bir tane kırmızı vardı. Birinci bölümde kırmızı bir tane mama vardı. Onu hatırlayanlar vardır belki. Eğer aklınızdaysa birinci bölüm. Bakın birinci bölümdeki mama şu kırmızı. Ben kırmızıyı atacağım. Eğer kırmızıyı yiyorlarsa siyah bitene kadar kullanacağım. Siyah bittikten sonra bunu vereceğim. Çünkü bunu yiyorlar mı yemiyorlar mı bilmiyorum. Şimdi şunu açalım biz bir. Tamam, açtık. Şimdi şundan şimdi vereceğim. Hadi bakalım yiyin. Hadi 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 hadi. Yiyin yavru. Yiyin yiyin yiyin. Yiyin güzelce. Evet, yiyorlar arkadaşlar, tamam. Çünkü yemleri azalmıştı, o yüzden. Tamam, kırmızı yemden yiyorlar. Kırmızıyı da atacağız. Artık kırmızıdan atacağız. Evet arkadaşlar, mamalarını vereyim diye video çektim. Bu üçüncü bölüm. Evet, üçüncü bölüm. Dördüncü bölümde görüşürüz. Hoşçakalın, bay bay.